Multiple miyelom isimli bir hastalığınız var denildiği zaman genellikle şöyle bir soru içinizde doğabilir. Gerçekten bu hastalık var mı? Tanı doğru mu acaba? İkinci bir görüş almam gerekiyor mu diye içinizde bir takım sorular belirebilir. İkinci görüş alınması her zaman onayladığımız bir durumdur aslında. Ama özellikle onayladığımız ve kendimizin de talep ettiği durum şudur. Kemik iliği biyopsisi veya doku biyopsisi alıyoruz ve bu doku biyopsisinde hastalığın hücrelerini gözlemleyip ona göre oransal rakamlar ve boyalara göre tanı koyuyoruz. İşte bu durumda patoloji dediğimiz laboratuvarın büyük desteği olmakta. Biz deneyimli patoloji, özellikle ismini daha net söylersek hematopatoloji uzmanlarına dayanarak sizlere multiple miyelom hastalığı tanısını koyabiliyoruz. O nedenle bizim sıklıkla başvurduğumuz ikinci görüş bir hematopatoloji uzmanında biyopsinin yeniden değerlendirilmesi. Ancak multiple miyelom çok yönlü bir hastalık. Kemik, böbrek ve birden çok organı ilgilendirebilen bir hastalık olması nedeniyle ekipler tarafından ama orkestra şefinin kan hastalıkları, yani hematoloğun olması gereken bir hastalık. Birden çok uzmanlık alanında yardım edeceği bir hastalık. Örneğin ortopedistler, örneğin diş hekimleri, hatta bazen mikrobiyoloji uzmanlarının bile. O zaman tekrarlarsak multiple miyelom isimli hastalığın tanısında aslında hematologlar ve hematopatologlar öncülüğü çekmekte ama izlemi hematologların yönetiminde birden çok uzmanlık alanı gerçekleştirmekte. O zaman toparlarsak multiple miyelom tanısı bir hematoloji uzmanı ile birlikte aslında hematopatoloji uzmanının, yani alınan biyopsideki tümör hücreleriyle ilişkili oranın, patolojik özelliklerin değerlendirilmesiyle birlikte konulur. Tanıda sıkıntı olabileceğini düşünüyorsanız ikinci görüş almanız doğal bir süreçtir. Ama asıl önemlisi multiple miyelomun birbirinden farklı hastalıklar şeklinde ortaya çıkabileceğini, yani bir yan yana oturduğunuz iki miyelomlu hastayı düşününce birinizde daha farklı özellikler, ötekinizde daha farklı özellikler olabileceğini vurgulamak istiyorum. Onun için lütfen hastalıklarınızı karşılaştırmayın. Bu çok önemli bir bilgi. Hem genetik yapısı değişmekte hücrelerin hem de ortaya çıkardığı hasarlar. Örneğin plazmositom, kitlesel oluşumlar, örneğin kemik kırıkları, örneğin böbrek hasarları veya sadece ve sadece kansızlık. O zaman hastadan hastaya değişebileceğini tekrar vurguluyorum ve lütfen kurumsal bir yerde tedavinizi hekiminizle birlikte sadık olarak sürdürmenizi tekrar söylemek istiyorum.